Öncelikle şunu söyleyeyim, Türkiye'de olumsuz yaşam koşulları artan gruplar ve kırılgan gruplar nedeniyle bunlar arasında düzensiz mültecileri de altını vurgulayarak söylememiz, altını çizerek vurgulamamız lazım. Olumsuz yaşam koşulları nedeniyle bulaşıcı hastalıklarda ve salgın hastalıkların hepsinde bir artış var. Uyuz vakaları genel olarak dermatolog arkadaşlarımıza gidiyor. Nadiren döküntüleri nedeniyle biz infeksiyon uzmanlarına da geliyor. Ama dermatoloji derneklerinin yaptıkları açıklamada geçen yıla göre %30-40'lık bir artış var. Polikliniklerine kaşıntıyla, döküntüyle gelen her 30-40 vakadan 3-4 tanesi, yani 10 vakadan bir tanesi uyuz ve maalesef uyuz alerjik hastalıklarla ve diğer döküntülerle çok karıştığı için bu süregen kaşıntı nedeniyle insanlar hem bulaştırıcılık süresi artarak ve uzun süreler bulaştırıcı vaziyette kalarak hem de kendileri yaşam kaliteleri çok etkilenerek, çünkü bayağı anksiyete yapacak kadar ciddi gece kaşıntıları ve çaresiz kaşıntılar ve döküntülerden muzdarip oluyorlar. Bu arada uyuz olumsuz yaşam koşullarının bulunduğu yerde yayılıyor deyince aklımıza hemen deprem bölgesindeki konteynerler, çadırlar ve mülteci kamplarının gelmesi gerekiyor. Ama şunu hiç unutmayın, kırılgan bölgelerinizde, noktalarınızda bulunan bir bulaşıcı hastalık siz şehirde yaşayanlara da gayet güzel ulaşabiliyor. Bakanlıktan öte dernekler o kadar güzel işlev yapıyorlar ki hemen depremin başında Türk Dermatoloji Derneği bizim yurt dışından İlaç Eczacılar Birliği tarafından getirdiğimiz çok zahmetli bir ilacı bir firma ile anlaşarak ürettirdiler ve şu anda elimizde mevcut çok etkili tabletleri var. Bunun dışında çeşitli şampuanlar ve kremler de kullanılabiliyor. Ama bu tabletlerin şu anda Türkiye'de üretilebilir olmasını Türk Dermatoloji Derneği'ne borçluyuz. O nedenle dernekler ve sivil toplum kuruluşları bakanlığın çok üstünde ve ötesinde işlev yapıyor. Aslında bakanlığın kamu spotlarıyla bulaşma yolları dahil ve ilk belirti ve bulguları dahil insanları uyarmaları lazım ki hangi noktalarda bulaşacağını, mesela bir giysi kabininde bulaşabilir, çok lüks bir otelin çarşafından bulaşabilir. Bütün bunların anlatılması lazım. Geri ödeme kapsamında değil, insanlar parasıyla alıyorlar ama olması da bulunması da bir şey. Türkiye'de şu anda öyle bir durumdayız ki ben geçen hafta bir güncel dünya konferansındaydım. Aramızda bayağı 20-30 yıllık bir fark açılmış vaziyette. İlaçlar Tanı tespit yöntemleri ve güncel aşılar ve yeni gelen aşılar bakımından çok büyük bir fark açılmış durumda. İnsan tabii ki bunlar kamusal olmalı. Türkiye çok yoksul bir ülke ve bulaşıcı hastalıklara en duyarlı olanlar da aslında yoksul kesimler, kötü yaşam koşulları olanlar ama bir yandan da elinizin altında bulunmuyor olmasının paralı da olsa ızdırabını yaşıyorsunuz hekim olarak.